Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, güzel bir tatlı yapacağız irmikle arkadaşlar. Rafine şeker kullanmayacağız. Yine diyete uygun bir şekilde olacak. Bayramda da e, güzel bir şekilde tüketebileceğiniz hafif güzel bir tatlı olacak arkadaşlar. E, burada e, yedi bardak sütümüz var. bir buçuk bardak irmiğimiz var. Bunları bir güzel kaynatacağız. İçine yarım e, su bardağı su da koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu indikten sonra içerisine şeker yerine iki çay bardağı bal koyacağım. Tatlandıracağım arkadaşlar. Ve soğuduktan sonra da içine bir paket vanilya koyacağım. Zaten arkadaşlar malzemeleri videonun altına ekleyeceğim. Şeftalimiz var arkadaşlar. Şeftalimizle de üzerine çok güzel bir sos yapacağız. Nişastamız var. Yine iki yemek kaşığı. Ee, güzel bir şekilde bunları da kaynatacağım arkadaşlar. Bisküvimiz var arkadaşlar. Bildiğimiz bitter bisküvi. Ee, bu bisküviyi şekersiz bisküvilerden bulabiliyorsanız arkadaşlar bunu kullanırsanız daha iyi olur. Ben alt zeminini onunla yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tatlımız olacak. Hafif olacak. Hadi yapımına geçelim. Evet, şeftalilerimizi koyduk. Yarım bardak su koyuyorum arkadaşlar. Evet, iyice yumuşayana kadar kaynatacağım. Evet, irmiğimiz pişti. İçine bal koydum arkadaşlar. iki çay bardağı kadar bu şekilde tatlandıracağız tatlımızı. Ve çok güzel olacak. Evet, şeftalilerimiz kaynıyor arkadaşlar. Ben biraz rengi pembemsi olsun diye erik nektarı koyuyorum arkadaşlar, bir kaşık. Ee, bunu daha önce çekmiştim. Videomu koyacağım arkadaşlar nasıl olduğunu. Şekersiz bu arada. Renk versin diye ondan koyuyorum. Evet arkadaşlar, bisküvilerimizi de atıyoruz. Şimdi robottan geçireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bisküvilerimizi şu şekilde tepsinin altını kaplayacak şekilde geçiriyoruz. Büyük parçalarımız olabilir. Çok önemli değil arkadaşlar. Benim tepsim büyük arkadaşlar. O yüzden malzemelerim biraz fazla. İsterseniz daha küçük yerlerde yapıp malzemeyi ikiye ayırabilirsiniz. Biraz daha var bisküvim. Onları da yapacağım arkadaşlar. Altını kapatacağım tamamen. Evet arkadaşlar, şeftalimizi robottan geçirdim. Ocağın altı yine kısık ateşte. İçerisine yarım çay bardağı kadar yine bal koyuyorum. Biraz daha tatlansın diye arkadaşlar. Ama isterseniz bunu çilekle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çilekle de gayet güzel bu şekilde olacaktır. Ee, bunu karıştıracağım. İçine birazdan nişasta koyacağım. Bir kaşık, yemek kaşığı kadar nişasta koyacağım. Yetecek bence. İki kaşık demiştim ama bir kaşık yetecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, şimdi irmiğimizi bisküvilerin üzerine koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de üzerinin sosunu yapıyoruz. Güzel bir görünüm verecek olan, lezzet verecek olan şeftalimiz ve biraz da erik nektarımız var arkadaşlar. Hafif, çok güzel bir tatlı olacak. Sosumuz da çok güzel olmuş kıvamında. Evet, tatlımız hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. İyice soğusun. Sonra da servis yapalım. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. Kesiyorum böyle arkadaşlar. Hemen. Evet, tabağımıza koyalım. Üzerini süsleyebiliriz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.